Ha. Ee, bir de ki. E, baştan başlayak bu videoya. Burada turnuva var. Mesela burada bak. Nesede ne seçenek var. Sıralama var. Çoklu oyuncu var. Battle Royale var. Zombiler var. Turnuva var. Sezonluk kamuflaj değil burada. Mesela turnuvaya katıl desem eğer desem de yani ee, Battle Royale turnuvası değilsen Sağda seçirsen Sağda seçirsen Battle Royale'da şu turnuvaları girersen Çok büyük bir şey değil bu Ama e, Ben sana desem Beleyle beleyle Yani turnuvaya katıl Tamam pistik Ondan sonra Mesela sıralamalı maçları gir desem Sıralamalı maçları girersen Veri ayarları diyor burada. Ee, mesela öldürülen düşmanlar, oynadığım oyuncular burada görünür sıralama maçlar. Yani e, görünür. Burada da bu kadar hediyeler var. En yani çok daha çok hediye var. Bunlardan gösterip böyle. Bana basırsan burada sandıklar var. Mesela sağda böyle bir madalya verebilirler. Ee, kırmızı var. efsaneli olursan. İlk e, 800 kişiye yani şeydir, bu madalya verilir. 800 kişi değil. Hasar. İlk 5000 kişide böyle bir görüntü olur. Neyse. Onun olmasan da olur. Artık oynadıktan sonra, öğrendikten sonra olacak. Evet. Pistek. Evden çıxdıq. Ee, başka neyi gösterebilirim? Başka neyi gösterebilirim? Mağazadan. Mağazadan mesela silah almak istiyorsan. Ücretsiz silah almak istiyorsan. Hakkı pul vermeden. Mağazaya girersen. Kredi mağazasına girdiğin. Bırak kredi mağazasıdır. Yani üstte var ya sarı sıfır. CP yazırı. Buradan yani onlarla hiçbir şey yani burada çıkan bedava pullara da. Yani oyun parasını verirsin puanlara. Bak şimdi. Ee, diğer sandık açmak istiyorsan 1300 ee, puan verirsen bu mor ee, sandıklardan açabilirsen. Bundan da içinden, Görsen neler çıkır? Bunlar çıkır. Karakterler çıkır. Böyle. Dur bir tane daha açalım. Da. Bir tane böyle açalım. Ne çıktı? Motor çıktı. Bir tane daha açalım. Heh. 350 kredi çıktı bana buradan. Yani böyle. bu e, bu maviden de çıkar. Mavi Mavide 400'dü. Yani tam eğitim olarak təcirən bu ehtimalli videosu. Bundan da bu karakter çıxa bilər. Bu da 400-dür. Bu daha düşük ehtimallı sandıqlardır. Burdan da silah dəsənə çıxdı və silah çıxdı burdan. ASM e, çıxdı burdan. Bu isə üzrəsizdir, yaşıl sandıq. Bunu açdıqsan, sənə pul da verə bilər. Atlama tulumu verdi. Hər nəsə, eee Bak burda hepsidir. Hepsini seçməyərsən. Eee, kasaya çəkməyərsən. Silahlar. Məsələn, eee bunu ala bilərsən 1500 poğana. Bu silahı ala bilərsən. Eee, nəticə 20 minə. İstə i̇şte, əli bombası desənidir. roketi Bu mavi olanlardan alma, yeşil olanlardan da alma. Alabildiğin kadar mor silah al. Mor silahlar daha e, kuvvetli kaşe silahlardı, Kaşe yapılı silahlar. Desenlerde de yok. Mesela akşam ben vurdum o SKS var ya. Nerede bu anka kuşu denedi deniz şey. Tavuz kuşu ona benzer bir şey. Deseni var. Sniper var. Bak desenler böyle. Yani e, böyle böyle desenler bu. Bunlar 20 mini e alabilirsin. Ondan sonra böyle böyle cedirsin. Cedirsin aşağıya kadar. Yani istediğin silahlar vardısa buradan alabilirsin. Bu AK-117 bu desen de alabilirsen. Çok pis değil. Çok eder ama sağ kalıp yine. Böyle bir desene var. Almayız. Sırt çantaları bunlar da alma. Oturuşturma bunlar da alma. Araba desenleri bunları da alma. Bunlara para verme. Hiçbir zaman. Mesela geldik özel güclere. O köpek filan var ya. Şimdi deysene köpek yoktu bende. Onları buradan ee, işte bu giymetlere bilirsen. Ee, fiyatlar unsuz üstünde yazır istik. Görsen sen mi? İki mi Ben çıkartmışım. Bunlar boştu. Ee, mesela bu geçerli. Taramalı silahtı bu. O alev makinasının yerini alabilirsin. Geçerli tarihi da yani bu da. Böyle pislik. Ee, eğer böyle bir şeyler istiyorsanse bak sarı bu şey bura ne alırsan kredi mağazasında dairem diye şey dur bu kredi mağazası kredi mağazasında en üstten bir altı var senin için basırsan üstüne yani ee, ora basırsan burada seçenekler var bu var bir de bu var bak burada ki 270 cp görürsen bunu her gibi bundan da hamısını çıkartabilirsin bir de şu, üç tane benim elimde kart vardı o oyun bunu bana verip deri saçılış şeyler. bu kartlarını bunlardan birini çıkartabilirsin basırsan kartın üstüne bir tanesin sandıkları açtık. Ne verecek? Sis bombası da seni verdi. Ee, bir tane daha çevirim senin için. Ha, bir tane de bundan verdi. Bundan ben de olduğuna göre. Heh, yani beladı. Kart kurtarana sonra onsuz hergi pula getir. Kartın vardısa gene e, kartını çevirebilirsen. Bunlar pulludur. Bunlar da kartından alabilirsen. Mesela burada da ah kartı vardı. Ee, bunlar da karttan çıkartabilirsen. Şimdi sen sniper işletmişsen onun göre bunlara cirme sok. Mesela AK vardı. Bak burada. Keşfet deseni var. Bunlardan yoklu yoçurek. Maşın deseni verdi. Ee, üç tane kartım var idi. Bir tane maşın deseni çıkarda bildim buradan. Hansını çıkarttım, bunu çıkarttım. Bunu verdi bak. Bu ben de bu deyge. Yani böyle.